Türkiye'nin beşinci nesil milli muharip savaş uçağı KAAN, Pakistan'da heyecan uyandırdı. Türkiye'nin havacılık alanında yürüttüğü işbirliğinin yeni bir dönem başlattığını kaydeden Pakistan basını, Türkiye, Azerbaycan, Pakistan ortaklığının uçak endüstrisinde devrim yaratacağını yazdı. KAAN'ın merakla beklendiği ifade edilirken, Türk savaş uçağının ilk kez gökyüzüyle buluşacağı gün tarihi bir gelişme olarak nitelendirildi. Pakistan-Türkiye savunma ilişkilerinde yeni bir döneme girdiğini yazan Pakistan basını, Türkiye'nin beşinci nesil milli muharip savaş uçağı KAAN'ı gündemine aldı. Pakistan'ın on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk yedide bağımsızlığını kazanmasından bu yana Türkiye ile Pakistan arasındaki ilişkilerin güçlü bir dostluk ve kardeşlik duygusuna dayalı olarak geliştiği vurgulanan haberde, bu bağlantıların geleceğine baktığımızda ilişki derinleşmeye devam edecek. Her iki milletin de diplomatik, kültürel, ekonomik, askeri ve İslami ilişkilere dayanan birbirini destekleme ve birlikte çalışma konusunda uzun bir geçmişi var. Türkiye, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlarda özellikle Keşmir ihtilafında sürekli olarak Pakistan'a destek verdi. Her iki ülke de Keşmir ve Filistin'de de dahil olmak üzere dünya çapındaki Müslümanların yaşadığı zulmü ve adaletsizliği kınıyor. Ayrıca Türkiye, Pakistan'ın nükleer tedarikçiler grubuna katılımını da desteklemektedir ifadelerine yer verildi. Türkiye'nin savaş uçağı ve füzelerin ortak üretimi için Pakistan'la askeri bir ortaklık kurma arayışında olduğu belirtilirken, Azerbaycan'ın ardından Pakistan'ın da beşinci nesil savaş uçağı KAAN projesine dahil olmasının beklendiği kaydedildi. Milli Savunma Bakan Yardımcısı Celal Sami Tüfekçi'nin çok yakında bu ay içinde Pakistanlı muhataplarımızla Pakistan'ı Milli Savaş Uçağı programımız KAAN'a resmi olarak dahil etmek için görüşeceğiz. Şu anda iki yüze yakın yetkili ve mühendis zaten bu programda yer alıyor açıklamasına haberde geniş yer verildi. Bu iddialı ortaklığın uçak endüstrisinde devrim yaratacağını belirten Pakistan basını, merakla beklenen KAAN savaş uçağının ilk kez gökyüzüne çıkmasıyla tarihi bir gelişme yaşanacak dedi. Türkiye'nin havacılık alanında yürüttüğü işbirliğinin yeni bir dönem başlattığı kaydedilirken, imzalanan anlaşmaların Türkiye ile Pakistan arasındaki birlikteliği daha da güçlendirdiğinden söz edildi. Pakistan'ın dış politikasında Türkiye'nin özellikle güvenlik ve savunma işbirliği açısından önemli bir rol oynamaya başladığına işaret edildi. Baykar tarafından geliştirilen mini akıllı seyir füzesi kemankeş füzesini satın alan Pakistan ordusunun Akıncı, Bayraktar T B iki ve Bayraktar T B üç İHA'larıyla da donatıldığının altı çizildi.